Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çikolatalı balkabağı lokumu. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle 1 kiloya yakın bal kabağını aldım ve soyulmuştu. Şöyle kare şeklinde doğramaya başladım. Şöyle bir taneyi bıraktım ve şöyle kare şeklinde doğruyorum. Şöyle fazla taraflarını alıyorum. Şöyle bölüyorum. Küp küp doğramış olduğum kabakları şöyle kabın içine alıyorum. Ve üzerine yarım çay bardağı toz şekerini ekliyorum. 1 su bardağı su ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Yumuşayıncaya kadar kaynatıyorum. Kabayı ocağa götürdüm. 15 dakikaya yakın kaynattım. Şu an bakın şöyle çatalı batırıyorum. İyice yumuşadı ve kabın içine aldım. Soğumaya bıraktım. Şöyle kenara alıyorum ve üzeri çikolatasını eritiyorum. Şöyle bir paket 100 gram çikolatayı aldım. Şöyle benmari usulü eritiyorum. Şöyle küçük bir tencereye 2,5 su bardağı su koydum. Şöyle üzerine koyuyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Erimeye bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, benmari usulü eritmiş olduğum çikolatayı şöyle kabağa çatalı batırıyorum ve içine alıyorum. Her tarafını çikolataya buluyorum ve servis tabağına alıyorum. Bütün kabakları çikolataya batırdım. Böyle üzerine dövülmüş fındıkları döktüm. Gerçekten harika oldu. Deneyen herkese afiyetler olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten bir kahvenin yanında güzel bir atıştırmalık oldu. Misafirleri ikramlık çok güzel bir tarif oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.